Selam arkadaşlar, K P S S iki bin yirmi iki yılında çıkmış oldukça zorlayıcı bir yaş problemi sorusuna bakacağız. Soruyu dikkatlice okursak Nazım Bey'in ilk üç çocuğu sırasıyla Nazım Bey yirmi dört, yirmi dokuz ve otuz üç yaşlarındayken Nazım Bey birinci çocuğu, ikinci çocuğu ve üçüncü çocuğunu yazdık. Yani Nazım Bey yirmi dört yaşındayken ilk çocuğu doğmuş, yirmi dokuz yaşındayken yani beş sene sonra ikinci çocuğu doğmuş. Yani birinci çocuk bu arada beş yaşında. Nazım Bey otuz üç yaşındayken yani dört yıl sonra ilk çocuk dokuz, ikinci çocuk dört, üçüncü çocuk da yani doğmuş sıfır yaşındadır. Daha sonra dördüncü çocuğu ise Nazım Bey'in yaşı ilk üç çocuğun yaşlar toplamına eşitken x yıl sonra diyelim. X artı otuz üç, x artı dokuz, x artı dört ve x yaşındayken dördüncü çocuğu doğmuş yani sıfır yaşındadır diyebiliriz. Demiş ki ilk üç çocuğun yaşlar toplamına eşitken buradan ilk üç çocuğu üç x artı on üç Nazım Bey'in yaşına eşittir. Buradan da x eşittir on olarak buluruz. Yani on yıl sonra dördüncü çocuk doğuyor diyebiliriz. on yıl sonra Nazım Bey kırk üç yaşında, on dokuz, on dört, on ve dördüncü çocuk doğmuş sıfır yaşındadır diyebiliriz. Daha sonra Nazım Bey'in bugünkü yaşı birinci ve dördüncü çocuğun bugünkü yaşlar toplamına eşittir. Şimdi önceki bilgilerde bugünkü ile ilgili bir tarih verilmediği için biz yine x yıl sonra bugün olsun diyelim. X artı kırk üç, x artı on dokuz, x artı on dört, x artı on ve x yıl sonra x yaşındadır. Demiş ki birinci ve dördüncü çocuğun bugünkü yaşlar toplamına Nazım Bey'in yaşı eşittir. Birinci ve dördüncü çocuğun yaşlar toplamı yani iki x artı on dokuz Nazım Bey'in yaşına eşittir. X artı kırk üç. Buradan da x eşittir yirmi dört olarak buluruz. Yani yirmi dört yıl sonra bugüne ulaşıyoruz. Nazım Bey'in üçüncü çocuğun bugünkü yaşı. Üçüncü çocuğu x artı on olduğu için yirmi dörde on eklersek otuz dört olarak buluruz.